Eğer bir hukukçu olarak barista olsaydın, fincandan buhar değil, fikir yükselirdi. Her yudumda kahve değil, bir karar tadılırdı. Çünkü senin baristalığında tarif yok. Eğer hukukçu olarak aşçılık yapsaydın, tuzu göz kararıyla atmazdın. Altın teraziyi çıkarır, bu tabakta herkes eşit olmalı derdin. Çünkü senin mutfağında tarif değil, adalet vardır. Eğer hukukçu olarak kitapçılık yapsaydın, bir çocuk adı olmayan bir kitap açınca sayfalar ışıldar, tek kelime yankılanırdı. Adalet. Eğer hukukçu olarak senarist olsaydın, karakteri sonlandırırdın ama sahneye bir vasiyet bıraktırmadan asla noktayı koymazdın. Çünkü senin yazdığın finalde hiç kimse öylece silinip gitmezdi. Eğer hukukçu olarak başka bir mesleği icra etseydin, adını mesleğin değiştirirdi ama zihnin aynı kalırdı. Kahvede ölçü arar, sofrada denge, yolda adalet izlerdin. Çünkü senin mesleğin aslında bir şey değildi. Bir duruştu ve bazen sadece düşünmek bile bir meslekti.